Hepinize beraber arkadaşlar. Bugün bir Brainrot Çal oynuyoruz Semih'le. Semih merhaba da lan.
Merhaba.
Oy başlıyoruz şimdi.
Petler çalacağız.
Evet oğlum, çok şey çalarız. Arkadaşlar biraz
Yanımdaki
T M G.
kasıyor.
adamın kırk saniyesi kalmış.
Nerede o adam?
Vardı ya az önce Udin Dundun çaldığımız.
Evet. Dur ben hemen çalarım. Oğlum ya. Adam beni taşa çevirdi.
Üstte Frigo Camelo. Ay Coco Fantosu var.
Hı hı.
Hemen Frigo Camelo'yu çaldım.
Chimpanzini bananini.
Ben de.
Hayır ben şeyi çalsam yüz altmış dokuzluk indeks için lazım o bana.
Boşver oğlum indi. altı, beş, dört az kaldı. Ben çalacağım.
Trippi Troppi.
Girdim ben.
Ben de girdim. Ya.
Ya kapadı ya.
Frigo Camelo.
Reset atalım.
Belki bizim yer açılır oğlum, hızlı yer.
Evet oğlum, ben reset attım hemen.
Bombomini Gusini.
Benim yer açılırsa direkt batarım.
<coughs> Bak.
Bombomini Gusini.
Evet oğlum.
yetmiş beş K veriyor oğlum tekte.
Bombomini Gusini.
He.
Ha, beş yüz otuz bana beş yüz K veriyor.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
yedi x'im de var.
Bombomini Gusini.
Aha.
Arkadaşlar şimdi biz şu yanımızdaki adamla bir şeyler çalmaya çalışıyoruz.
Bombomini Gusini.
Rio Camelo'nun Rainbow'unu çalacağız.
Bombomini Berry berry bicus dicus bombicus.
Evet. Başka burada sunucuda herkes fakir başka.
Evet be. Oğlum insan da biraz kasar.
He?
Arkadaşlar bu arada kaç rebirth'iniz var diye sorarsak, sorarsanız kaçtı lan Semih?
Ee, dur bakayım hemen.
yedi değil mi?
Evet yedi.
Evet yedi rebirth'imiz var.
Lan yerim açılmış.
Sonra bunlar bot demeyin yani. Benim hiçbir şey yok. Yan hesabı görseniz.
Oh be.
O şimpanzini bananeni var ya, hemen alalım.
Bombardino Krokodilo'mu çaldılar ama bana ne be.
Lan yerim açıldı. Semih Giraffa Celeste'mi çalıyor. Ya çaldırdık.
Şimdi ondan biz geri alırız onu.
Evet oğlum. Ya çal.
Yani biz ondan daha iyisini aldık.
<laughs> Evet.
Orangutini ananasini sat be.
Şunu alalım.
Ne yapayım ben?
Bambini Crostini.
İndeks için. Ben dükkana gideceğim ya. Bunlarla oynanmıyor.
Chimpanzini bananini.
Bu şeylerle.
Ben de indekste bir tek arkadaşlar gizliler var.
Gizli ne oğlum?
Ya secret işte. Altınlardan şu var.
Göremiyoruz kardeş.
Doğru.
<laughs> Ne alsam lan? Oğlum göz gözükmüyor. Ha buydu değil mi?
Ulan.
O adamın tam yeri açılmıştı ya.
Hangisiydi lan?
Yani o adamın tam yeri açılmıştı.
Kör oldum. Arkadaşlar kör oldum. Hangisini alacağımı karar veremiyorum. Ben yanlışlıkla bastım. Ya.
Hiç uğraşmaya gerek yok değil mi? Çünkü yanım, yanımda adam. Tam base'imin yanında.
Yani.
Cappuccino assassino.
Bir şeycik daha çalalım.
Ya bu değil be. Inventory'e gireceğiz.
Of, yanlış ayarladık şimdi bunu. Bunu böyle.
Heh, oldu.
İstersen Emre ben onu uzaklaştırayım, sen çal mı yapsak?
Tamam. Ortadan Frigo Camelo geçiyor. Onun için kavga ediyorlar.
Ya bana ne be. Kimse almamış ki. Ne kavgası?
Kavga ediyorlar oğlum. Kaç saniye var ya? Ha, yetmiş. Daha çok var.
Ben oraya bir de şey koy, aa, koymayayım değil mi?
Frigo Camelo.
Oscar koyayım mı?
Oscar ne oğlum?
Frigo Nubini Pizzanini.
As he koy.
Hani sıkar.
Nubini Pizzanini.
Ama sana vurur.
Olabilir.
Frigo Camelo.
Ya Hamza Pro.
Hamza Pro kim abla?
Bu yanımızda çaldığımız. Çıkarttım base'imden. Gidiyoruz.
Neye gidiyor? He doğru lan, mantıklı, onu alayım ben de.
Adamla gidiyoruz biz. Reset çekti ya. Bu nasıl iş?
Neredeydi o? Her sayı gören muhafız.
Ben şu an içindeyim adamın.
Nerede oğlum?
İstersen koyma. Ben mi çalsam? Adamın şu anda içindeyim.
Ya.
Klon şeyi sadece.
Gene çaldılar oğlum. Oo benim her şeyim gitti ya.
Cappuccino assassino.
Arkadaşlar like atarsanız yeni şeyler alırız. Vallahi. Burbalın lülülülü kaldı. Öf be. Çok üzücü bir durum yaşadım.
Ama ben Frigo Camelo'yu çaldım.
Oy.
Ama onu çalamadım öbürünü. Öbürünü çalacaktım, unuttum.
Rainbow mu çalamadın?
Rainbow çaldım.
Oy.
Tekte ne kadar veriyor? Gel al onu istersen.
on iki buçuk. Olur dur. Ben şeyi alacağım. Ha aldım ya, doğru. Malım.
Giraffa'yı alamadım ben.
Envanter. Ya hemen kapanıyor bu envanter hocam.
Bu ne ya?
Svinina Bombardiro.
Benim de gelmemiş.
Ben buraya koydum.
O Emre zengin olduk. Bak ben sana Udin Duntun buldum. İkisinden daha iyi.
Sen aç yerine. Aç kapıyı gardiyan.
Açık değil mi?
Aç.
Udin Duntun al diyeceğim.
Frigo Camelo.
Paranı al.
Doğru.
Ya Hamza Pro. Ben öleyim değil mi yani?
He.
Benim orada Esselam okunsun değil mi yani?
Oğlu Hamza Pro Frigo Camelo Bobo Ferde'nin çaldık.
Tung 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 Frigo Camelo.
Semih ya da sende mi kalsın? Ben çaldırabilirim yani.
Ası, Ası çalıyorlar Ası. Oh be, son saniye kurtardım. Udin dondurunu çalıyordu biri. Evet yanım.
Valla Hamza Pro mu?
Aha.
Bak, kızanlar vurmayın bana. Heh, götürdüm Frigo kamerayı.
Çıktı oyundan. Çaldı zannediyor galiba.
Harbi oğlum.
Ya biz aa tam çaprazımda trallaleo var.
Sen alırsın onu.
on on saniyesi kalmış.
Benim önümde mi lan yoksa? Çal. Aa, uy yanımızda Semih. Yanımızdaki adama bak.
Nubini Pizzanini.
Semih. Yanımızda Udin Dundun var. Hem de iki tane.
Glorbo Fruttodrillo.
Ya adamı şey yapamam.
Ya yerim açılmış.
Ay yanlışlıkla ayrılıyordum.
Yanlışlıkla şüpheli.
Ya adam beni ipinde tutuyor ya. üç, iki, bir hadi bitti ya
Frigo Camelo.
Ya ben şuraya adama şey koydum.
bitti.
Taret koydum oraya.
Nubini Pizzanini.
Ya yanlışlıkla aldım. Tamam.
Aa, alanda neler almış.
Artık Nobini pizzanım var. Çok hızlı kasabilirim.
Oy. Adamın yüz saniyesi vardı Emre.
Birazcık bir şeyler çalalım.
Ya salak mısın? Niye hepsini koyuyor?
Koydum. Giremezsin yerine.
Ben de ekleyeyim yanına bir tane.
<laughs> Tam olsun sen ekleyince de. Bu nasıl frigo kamera ya?
İnşallah birbirine vurmaz bu salaklar.
Yok vurmaz.
Ama adam ona şabalakla ya da sopasıyla vurursa gidiyor.
Buraya gidiyor mu?
Hı hı.
Hı hı.
Bambini Crostini.
Lan. Benim yerimde biri var. Ha bak dedim.
Var mıymış?
Heh. Şurada.
Ben de ortadan bir şey gelir diye bekliyorum.
Ha ne oldu? Gene kendi yerim. Emre acil gel. Eşyamı çalıyor. Emre Udin dun dun gidiyor.
Trulimero Trulicina.
Acil gel. Gene gidiyor. Jiraffe da gidiyor.
Bir tane odun dundunu kurtardım.
Trippi Troppi.
Adamsın.
Ama tamam iyi. Yerini çaldılar mı?
Evet diğerini çaldılar.
Ya. Adam kendi yerine giremiyor.
O yanımdaki adam çaldı. O yanımdaki adam çaldı. Bu adamdan hemen bir alma işlemi yapalım. Bir tanesini kurtardın en azından.
Hı.
Bak bir açıldı. Üstünde yedi yüz kişi varmış.
Oy oy.
Bu nasıl iş ya?
Burada ne var? Ya boktan şey.
Lan yerim açılmış. Koş.
Niye söylemiyorsunuz? Çaresizlik.
<laughs> Ya içeri girdi be. Sen şimdi onu çalamazsın.
Nubini Pizzanini.
Reset atıldı be. Hı. Reset at be kadam.
Ah be, tam çalıyordum.
Bu gerizekalı.
Ömer tam çalıyordum. Arkadaşı tuttu ya beni. Bu nasıl iş?
Heh, reset attı Allah.
Boneca Ambalabu.
Ben şuraya bir tane şey koyayım.
Ömer yanımın benim Udin Dundun'a hep saldırıyorlar ya.
<laughs>
Toplandı, toplandı. Udin Dundunumu çaldılar. Herhangi bir yerde. Birisinde burada klonu var. Dur. Gitmiş.
Tung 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 Sahur.
Tam yanında Shrek var. Trenleri var. Altın.
Hı hı.
Öbür yanımda Udin Dundun var. Ortada da Udin Dundun var.
Hı hı. Bir durdurdum videoyu. Ufak bir moladan sonra geldik arkadaşlar.
Emre tam yerimde gene birileri var.
Uy, bunu benim oktopusini. Hem de hem de şey hali.
Emre.
Blueberrini Octopusini. Tim Cheese.
Bir buçuk K veriyor.
Emre çalıyorlar. Vallahi çaldılar.
Blueberrini Octopusini.
Udin Dundunumu.
Gene mi?
Evet. yedi yüz kişi oldu üstümde.
Blueberrini Octopusini.
Yok. Alamıyorum. Ya tuzak yaptı ya şerefsiz.
Bak bak ne yapıyor.
Ne yapıyor oğlum?
Bir tuzağa düşürüyor.
Ben ben beni de tuzağa düşürdüler.
Ha, çaldı.
Ç Yok gene mi yok?
Ben ne yapayım?
Bu videoda zarardayız arkadaşlar.
Senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
Ya
İki tane iki tane şey çaldırdın.
ben bile bile mi saldırıyorum? Bir kişi bana saldırıyor.
Ben bile bile mi çaldırıyorum? Bana, bana da iki kişi dalmıştı hocam. Do do they they no.
Okey. Yapıyorlar bir de chatte.
Okay okay gas scales.
Soydular zaten beni. Okey, okey. Okey.
Daha çalalım diyorlardır. Oy tralalelosu var adamın. Oy bir tanesi hem de elmas.
Çıkacağım bu serverda. Coca Fantom'u ne ara çaldınız?
Tung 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 Sahur.
Oğlum sen fakir mi kaldın?
Evet.
Cirafayı mı çaldırdın?
Sende ya.
Ee, oğlum iki tane vardı ya.
Bir tane vardı ya.
İki tane vardı oğlum.
Nasıl oğlum? Bir tane yok muydu?
Sen iki tane çaldın, ben de bir tane çaldım. E benim iki de yok. De de dey hay dey hay. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Yoksa daha devam edersek batacağız.
Zaten battık, neyimiz kaldı ki?
Hadi görüşürüz. Harbam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara bir şeyler yazın. Güzel mi olmuş? Kesin boktan olmuştur.
Dur ben bu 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 bir bu zinileri de sileyim.
Silme lan o.
Sileyim siliyorum.
Neyse. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Başka.